Şimdi aynı bayırı ineceğim ve L modunda ineceğim. Bu arada size şanzımanda da L modunun niçin kullanıldığını, ne zaman kullanılması gerektiğini onu paylaşmak istiyorum sizle. Bu arada hafiften frene dokundum. L moduna aldım. Araba L modundayken şimdi bu dik bayırı ayağım gazda değil, frende değil. Görüyorsunuz iniyor aşağıya. Normal D'de olsa çok hızlı gidecekti. L'de çok daha yavaş gidiyor. Böyle dik bayırlarda kışın yerde zemin ıslakken L modunu mutlaka kullanın. Hemen e, motor freniyle aşağıya doğru iniyor. Sesi de bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Şu anda ayağım frende ve gazda değil. Gördüğünüz gibi araba motor freniyle L vitesinde olduğu için aşağı doğru güvenli bir şekilde inişimizi sağlıyor. Düz yol ineceğim için D modunu aldım. L modundayken yolda gitmemiz çok zor çünkü dediğim gibi motor freniyle iniş sağlıyor veya çıkarken de zorlandığınız yerlerde L ile çıkabilirsiniz. Çünkü devri dört bin beş bin devirlerde vites yükseltiyor. Tabii bunu çıkarken o dik rampayı kuvvetli çıkmanızı sağlamak için kullanılan bir mod.